Ve ilk yarışmacımız
Bakalım.
Metin.
Metin'cim.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Çok sağ olun.
İyi misin? Mutlu musun?
İyiyim. Mutluyum.
Mutlusun. Hazırsan buyur gel.
Hazırım.
Evet, Metin Gönül şarkısını seslendirecek. Eser sahibi Kıraç, sözleri ve bestesi Kıraç'a ait. Alkışlarınız Metin için.
Yapamaz. Çok teşekkürler.
Tebrikler Metin.
Tebrikler.
Bugün eleme yok ama oy verebilirsiniz. Gelecek haftayı etkileyecek Metin'in aday numarası 109 ve hemen ben jüri üyelerimize dönmek istiyorum. Yıldız Hanım, başlayalım mı sizde? <laughs>
Ben Metin'in söylemesinde hiç kusur bulmuyorum. Mükemmel söylüyor her zaman olduğu gibi. Ama popstar nasıl olmalıdır dendiği zaman fizik ve görünüş ön plana çıkartılıyor.
Evet.
Daha doğrusu hepsinin bir bütün olması beklendiği için ben Metin'in sadece sesinin çok güzel olduğunu söylemek istiyorum. Çok güzel söylediğini düşünüyorum. Şarkıcılığın da sesten başladığını düşünüyorum görüntüden önce.
Evet.
Kıraç çatlasın vallahi.
<laughs>
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz Yıldız Hanım. Armağan?
Geçen hafta ya da ondan önceki hafta da bir Kıraç şarkısı söylemiştin.
Evet.
Bilerek mi Kıraç şarkısı seçiyorsun sürekli çok iyi söylediğin için? Yoksa hep Kıraç şarkıları sana mı denk geliyor?
Aslında çok böyle bilerek isteyerek değil, bu hafta bunu söylemek içimden geldi. Bunu tercih ettim.
Çünkü o hafta hatırlıyorum dördümüz de dört jüri üyesi de sana çok güzel söyledin dedik. Geçen hafta da bir kaza geldi başına ve sen şimdi tekrar bir Kıraç şarkısı söyledin. Niye?
Sevdiğim için, beğendiğim için, bu şarkıyı çok sevdiğim için söyledim yani. Yani Kıraç'ın veya başka bir sanatçının söylemesi önemli değil. Şarkıyı sevdiğim için söyledim yani.
Böyle bir daire var ve o dairenin dışına çıkmaman gerekiyormuş gibi davranıyorsun. Sanki sana bir daire çizmişler sahnede. Buraya çıkarsan Metin elenirsin demişler gibi. O dairenin içinde böyle bir iki o taraf, bir bu taraf. Aman dairenin dışına çıktım kaç geri. Bir daha bu taraf. Olmadı bir daha bu taraf. Niye? Yani sen kaç yıldır sahneye çıkıyorsun?
Yani 8 yıldır, 10 yıldır çıkıyorum sahneye.
Yani.
Tabii ki şu var yani.
Sahneler belki küçüktür çıktığı yerler.
Evet, yok. <laughs> Tabii ki buraya göre çok küçük yani.
Yuvarlak. Evet.
İkinci, üçüncü sınıf barlarda çıkıyoruz. Bir de şarkının ritmine göre yani çok fazla gezemiyorum yani. Şarkıya kendimi kaptırdığım için. Bilmiyorum çok fazla zıplamam, oynamam mı gerektiğini tahmin ediyorum.
Biz haberin vardır, biz popstar arıyoruz.
Evet, biliyorum.
Biliyorsun değil mi? Ha, iyi. Haberin vardır yani.
İyi o zaman. Mesela şimdi senin arkana böyle 5 tane filan dans grubundan bir kız koysak, şarkının böyle ara yerinde sen de o kızların arasında karışsan, dans etsen olur mu?
Kendine gelemez çocuk. Ne istiyorsun öyle?
Tarzıma uyduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum, söyleyemem öyle.
Tarzına uymaz.
Evet.
E işte sorun orada zaten. Bak kendi kendine geldin oltaya.
Oltaya gelmedim, ben doğruları söylüyorum yani.
E tamam işte ben de diyorum ki sen kendin söylüyorsun tarzıma uymaz diye. Başka bir şey söylemeyeceğim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Armağan Çağlayan. Johan.
Last week I was angry on Metin
Geçen hafta Metin'e kızgındım.
because he didn't do a pop song. So today I'm very happy again.
Ama bugün çok memnunum.
And now that I hear that he admits that he's not going to be a pop star, maybe he's going to be something else, maybe an arabesque star or whatever. For me, it's very important, at least in this format, that he tries to sing pop songs.
Belki kendisi biraz evvel benim tarzıma çok uymuyor diye bir itirafta bulundu. Ama benim için bu şarkıyı böyle bir şarkı söylemesi önemliydi.
So Metin, I'm very happy again.
Beni yeniden çok mutlu etti Metin dedi.
Thank you.
Okay.
<laughs> İşte ya. Popstar İngilizce de konuşmalı yani.
Öğrendik yani.
So now regarding the voice, yeah, we are saying it already for more than 10 weeks. It's the most extraordinary voice of this contest. I keep on saying this.
Haftalardan beri aynı şeyi söylüyorum. En inanılmaz, en az rastlanır ses diyor.
He is a star already.
Bence kendisi şimdiden bir star.
Maybe not a pop star, but definitely a star.
Belki bir popstar değil ama bir star.
But there is one problem, a small problem, that is during the performance.
Bir küçük bir problem var.
And maybe he can give me an answer on it. While Metin is singing, while you are singing, Metin, you know exactly perfect how to behave, what to do. It's perfect. But
Her şeyle mükemmel şarkı söylemen ama
in the breaks, when he is not singing, when there is only music, he looks very desperate.
şarkıyı söylemediğin sürede, yani sözler olmadığı sırada, o aralarda, yani sözlerin arasında şarkı söylemediğin yerlerde biraz üzgün, moralin bozuk, evet gergin duruyorsun diyor.
Nervous, nervous. So,
Belki öyle aslında yansımaması lazım. Tabii ki profesyonel olduk artık. 70 milyon karşısına çıkıp şarkı söylüyoruz ama inanın çok mutluyum ve burada bulunmaktan da çok çok sevinçli ve gurur duyuyorum. Hiç gergin falan değilim. Öyle yansımıştır belki size. İnşallah yansıtmamaya çalışırım bir dahaki şarkıda.
But okay, I just say it, it's a small part of the whole performance, and I'm sure afterwards, when someone is going to help him, he will learn it, I'm sure about it, so.
Bu senin performansının zaten küçük bir kısmı eleştirdiğim ve ben eminim ki sen bunu da düzeltebilirsin ileride diyor.
Aralarda böyle yap.
<laughs>
No, but I already told it, this is very, very difficult. A lot of artists have problems with it. When they are singing, they are perfect. And in the breaks, it's a very difficult part for an artist how to behave, to find connection with the crowd, with the audience. It's not that easy. But with a little support, I'm sure Metin will find out how to do it.
Evet, kolay bir şey değil istediğim esasında diyor ama biraz destekle Metin'in bunu da becerebileceğine inanıyorum diyor. Thank you very much Johan. Bülent Hanım.
Efendim, şimdi herkesin söylemek istediği konu esasında bu çocuğumuzun ses yapısı, vüsati, tonu falan değil. Çünkü dün gece de radyo sanatkarları vardı biliyorsunuz, Zeki Çetin Bey'in orada.
Evet.
Hep beraberce dinlenildi ve herkesin ne söylediğini siz zat haliniz biliyorsunuz.
Evet. Çok güzeldi. Evet.
Efendim, çok güzel okuyor ama hanımefendinin dediği gibi hani başını salla, beyefendinin dediği gibi, tabii o espri yaptı ama hani yani işte popstar'dan beklenilen o tip hareketler falan var herhalde. Siz de değil mi öyle istiyorsunuz? Yani cevval, genç, böyle dinamik. Mesela ben okurken hülyalara dalarım ve efendim o şarkının içerisinde ne yaşanması gerekliyse onu o anda yaşarım, yaşatmaya çalışırım.
Evet.
Efendim, pop şarkısı okuyamaz mıyım? Okuyabilirim. Ama belki bir o gençlerin verdiği lezzeti, dinamizmi veremem. Bir ayağımı atarım, ötekini atarken 3 ay geçer aradan. Hani ya bir tarzdır bu.
Evet.
O da popstar tarzı değil.
Anlıyorum.
Bütün hadise bu. Ama arabesk mevzuda eğer ki böyle bir yarışma olmuş olsaydı, hiç istisnasız, düşünmeden ben 36 senemle bu çocuğumuzun birinci olmasını istiyorum ve sizler ne diyorsunuz arkadaşlar deyip önceden bir istişare yapıp ve arkadaşlarımın da benimle aynı fikirde birleşeceği kesin kesin kesindi.
Evet.
Yani ama tabii burada iş değişik. Ne olur ne biter, o artistlikler falanlar filanları bilemem.
Evet.
Ama Bülent Hanım, pardon, çok affedersiniz.
Ama bana, pardon, buyurun efendim. Estağfurullah.
Ben de sizin gibi düşünüyordum ama artık son 3 haftaya geldik ve Metin'de bir şey fark ediyorum. Metin'in artistik yönü hiç gelişmiyor.
Ama çocuğun tarzı bu. Mesela sahnede dururken karnını dışarı doğru veriyor. Böyle bir medüz gibi bir hava, böyle bir şey yani. Şöyle omuzlarını dik tutup da karnını içeri çekmek falanlar filanlar, artistlik yok.
Ben sahne...
Ben yalnız okuyucuyum diyor. İyi okurum ve onun işte yani
Ama o dönem geçti. Ben sahne işinin son derece artistik bir şey olduğunu düşünüyorum.
öyle görsel bir sanattır.
İster arabesk söyleyin, ister Türk halk müziği söyleyin, ister pop müzik söyleyin.
Evet.
Ne olursa olsun sahnede artistik kabiliyetinizi kullanmazsanız bence artık çok ciddi sorun var.
Peki.
Sizce ne yapabiliriz Armağan Bey?
O tabii Allah'tan ki bu tip işler sonradan da eğitimle, yani öğretmekle, öğrenmekle hallolabilir.
Metin bu.
%100 olmasa bile %50 diyorum efendim, bu hallolabilir. Ama bu olmadıktan sonra, işte bu olmasaydı bittiydi ortalık. Bu katiyen hallolmaz. Bunu Allah verirse verir, vermemişse geçmiş olsun, El Fatiha.
Ama bunun çok tersi örnekler var.
Peki.
Bu olmayan ama bugün hayatımızda çok meşhur olan ama busu olan ama hayatımıza hiç girmemiş bir sürü insan var.
Peki.
Ama onlar haklı olarak işte o yerin sahibi ya da sahibesi değiller. İşin en enteresan ve en acı tarafı da bu. Müzikalite açısından içler acısı bir durum.
Peki.
Kulaklar son derece bozulmuş durumda Türkiye'de. Niye bunu bu düzeltmek için uğraşmayalım? Niye o insanlar prim yapsın? Niye okuyanlar olmasın? Değil mi efendim yani?
Sevgili jüri üyelerimiz birer kere daha gelecekler. Yarışmacılarımız devam edebiliriz yorumlarımıza.
Kasapta da bonfile var, antrikot var, şahane etler var. Eğer etle oluyorsa bu iş, bilemiyorum yani.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz yorumlar için.
Çok teşekkürler.
Metin'in aday numarası.
Ben çok beğendim çocuğum.
Onu
Çok teşekkür ederim.
Eksiksiz okumuşsun.
Çok sağ olun.
Sıfır hata, sıfır. Ve ben tenkitkar kulakla dinledim. Acaba nereden ne bulurum diye. Fesatlık yaptım, Allah beni affetsin. Nereden ne bulurum diye. Vallahi bulamadım. Bulamadım.
çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Aday numarası Metin'in 109 3004'e oylarınızı gönderebilirsiniz.
Almanya'dan da 83 333'e Metin aday numarasını yazarak SMS'lerinizi yolluyorsunuz.
Metin'e teşekkür ediyoruz. İçeriye gönderiyoruz.
Teşekkürler.